Arkadaşlar, şimdi bir afat iletişim çalıştayından çıktık. Ve bu devam edecek. Niçin devam ettiriyoruz? Çünkü afet zamanlarında doğru bilginin vatandaşlarımızla buluşması afet yönetiminin belki de en önemli parçasıdır. Ve burada birçok iletişimci, medya uzmanı, yönetmen, gazeteci, muhabir her biri bu çalıştayda birlikte. Şimdi afetteki en önemli afet yanlış bilgidir. Bu hem halk açısından, hem kamu yönetimi açısından, hem afet yönetimi açısından bu böyledir. Fakat anayasal bir kurum olan Anamuhalefet Partisi Genel Başkanı her gün Türkiye'yi yalanlarla, dezenformatif bilgilerle karartmaya çalışmaktadır. İnsanımızın gönlünü karartmaya çalışmaktadır. Türkiye'nin aydınlığını karartmaya çalışmaktadır. Mecliste çıktı. Bu mecliste yüzü aşkın ByLock'çu milletvekilleri var dedi. Çıktık Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir tek kişi yoktur, bu yalandır dedik. O günkü meclis için. Bir cevap yok. Çıktı, külliyeye giden bir CHP'liden bahsetti. Yalandı, ismini de telaffuz edemedi. Tutuklu gazetecilerle ilgili bir liste yayınladı. Yayınladığı listenin aslında bir terörist listesi olduğu apaçık ortadaydı. En son Yargıtay'ın tutuklu söylediği iki gazeteciyle ilgili terör bağını, teröristlik bağını çok net bir şekilde ortaya koyduğu bir süreç var. Aynı zamanda daha önce Mersin'deki yaşanan olay söz konusu. Bir tek cümle söylemedi. Yıllardan beri siyaseti yalan üzerine ortaya koymuş bir ana muhalefet partisi genel başkanıyla karşı karşıyayız. Bilmiyorum, Türkiye'nin hiçbir tarafında bu ülkede darbe oldu. 1960 darbesi yaşandı. Adnan Menderes idam edildi. Fatin Rüştü Zorlu idam edildi. Hasan Polatkan idam edildi. Ailelerinden kaç kişi mahkeme bastı? Bu ülkede Recep Tayyip Erdoğan'a siyasi yasak kondu. Mahkeme bastı. Bu ülkede Demirel'e, bu ülkede Ecevit'e siyasi yasak kondu, mahkeme bastı. Özal'a yapılmadı kalmadı bu ülkede. Hatta Demirel, Özal, Taylar'dan, anayasa mahkemelerinden hep şikayet ettiler. Ama bunlar her birisi bir siyasetçinin veya bir devlet adamının söyleyebileceği düzeyde kaldı. Yani bir itiraz düzeyinde kaldı. Bir topluma bilgi verme düzeyinde kaldı. Bunlar Yalova'da mahkeme bastılar, hakime hakaret ettiler ve Tabloyu hep beraber net bir şekilde bize görebilme fırsatı sundular. Sadece o mu? Yani Mersin'de belediye terörist, İstanbul'da belediye terörist, Adana'da, Türkiye'nin her tarafında, Şişli'de, birçok yerde belediyelere terörist yerleştirdiler. Çok net bir şekilde. Bütün bunları örtmek için maalesef acaba ben kendi tabanımı, kendi kitlemi bu yalanlarla başka bir noktaya çekebilir miyim endişesi içerisinde. Bu ayıptır. Bu Anamuhalefet Partisi Genel Başkanı'na, bir anayasal kurumun temsilcisine yakışmaz. Neymiş? Türkiye cari açığını uyuşturucu ticaretiyle kazanıyor. Yani onunla kapatmaya çalışıyor. Arkadaşlar, Türkiye haritasıyla şırınganın yan yana olduğu yabancı dergiler bu dünyada yayınlandı. Yani Özal bundan nasibini aldı. Erbakan bundan nasibini aldı. Menderes bundan nasibini aldı. Tansu Çiller bundan nasibini aldı. Türkiye'de bundan nasibini almayan kimse kalmadı. Bu bir uluslararası istihbarat oyunudur. Ve Ana Muhalefet Partisi Başkanı bu istihbarat oyununa düşmektedir. Ve bunu bilerek ve isteyerek yapmaktadır. Gündem değiştirmek istemektedir. Problemi ne? Problemi Türkiye yüzyılı. Problemi ne? Türkiye'nin yeni arabası. Problemi ne? Türkiye'nin olumlu ve başarılı giden gündemini acaba ben nasıl akamete uğratırım?